Evet, çöp Semih ile beraber ye Amokachi'yi saldık arkadaşlar.
Ama karşıyı saldım. Hadi gel bakayım ama karşı.
Hadi bakayım. Hoppa! Yavrum benim be. Daha ne olsun. Hadi bakayım bir daha. Şimdi Semih'i izliyoruz arkadaşlar. Hey! Evet, Semih battı.
Oradan gelirken de döner.
Hadi bakalım. Şimdi gelsin bakalım. Aç kuşları. Geliyor. Karga kaldıracak onu.
Gel, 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 gel.
Evet arkadaşlar. Güzelim dö güzelim döneyi kaçırdıktan sonra şimdi Amokachi tekrardan geri döndü.
Tekrardan geri döndük ama karşı.
Yapma etme dememize kalmadı ama hayvanı sıkıştırıp kaçırdı. Hadi bakayım.
Hadi ama karşı. Göster ama karşı.
Amokachi kaçtı buradan.
Farklı kuşla salacağız.
Hadi bakalım.
Şimdi ama karşıya.
Arkadaşlar birazdan bir hikaye anlatacak Semih. Bir hikaye. Değmeyin gitsin yani.
Aa babasını uçacak herhalde.
Aa, hadi bakalım babasıyla uçuralım. Bu, bu genç yapıyor bu işi ya. Vallahi.
Hadi git babana.
Hadi bakayım. Baba oğul.
Hadi bakayım babanla git.
Hadi. Oraya yer mi yapmış Semih?
Yer yapmış.
Ulan ben şuraya bir kurulayım. Şunu çekelim. Evet.
Var mı iş?
İcraat güzel.
Neler yaptı neler diyecek.
Neler neler neler. Ee, ey, değme değme.
Kadir.
Bak uyumuş zaten bak.
Değme bak Kadir'e bak Kadir'e.
Kadir'in kuşu burun döndü, benimkisi göğüs.
Ya
Uyuttun mu onu bak?
Uyuttu beni burada bak.
uyuttu onu.
Bak uyumuş orada. Bakayım aman yere bir çuval saçı dökülmüş.
Şimdi Amokachi'yi alıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Hadi başlayalım.
Bir çuval saçı dökülmüş yere.
Amokachi'yi alıyoruz buradan. Gel.
Arkadaşlar Amokachi'de sıra.
Gel. Semih kardeşim işini veriyor. İşin hakkını veriyor.
Hadi Amokachi.
Gel bakayım.
Bak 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 bak.
Aferin Amokachi. Hadi Amokachi.
Sarıgöl'ü konuşturuyor Semih ya.
Gel koy lan. Koy lan.
Hadi Amokachi öyle değil.
Ey be!
Ha!
Ey!
<laughs> Öyle değil lan.
Vaa, bak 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 diğerine bak.
Oğluna bak, oğlu da onu takip ediyor.
O bir daha koyar. Bir daha.
Baba oğul vallahi efsaneyi yaptılar ya.
Baba oğul. Ama Kaçı'yı bayılttı babana.
Ya bak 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 bak. Bak işte bu. Olay bu.
Ama Kaçı'yı bayılttı babana.
Bayılttı vallahi Amokachi'yi bayılttı.
Kadir abi bayılttı ama katil.
<laughs>
Ama katiller Kadir abi bayılttı.
Bak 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 sen ya.
Ağzını açtı bak.
Çok iyi çok iyi ama uyudu resmen artık.
Vay ne diyor? Götüne başına döndü diyor.
Neyine döndü?
<laughs> Götüne başına döndü diyor.
Abi daha iyisi varsa izlemek isteriz. Doğru mu?
Yani bak şimdi bu adam hakkını veriyor. Sarıgöl'de üç silahşor yine iş başında. <laughs> Sar sarak mı oldu? <laughs>
Böyle yaptı. Taklit kanadına.
Aha aha. Arkadaşlar bu da Kadir abinin soyu.
Çöp soyu.
Çöp soyu. E, zamanında Semih bunu yumurta olarak çalmış Kadir abiden. He Kadir abi?
Ulan yumurta hırsızını da ilk defa duydum ha.
Ee, kırık baska yumurtası koydu. Dolapçı yumurtasını aldı, haberi olmadan.
Allah seni. Çıktı mı peki kırık baska? <laughs> Kırık baska çıktı mı?
Bak ağza bak.
Civciv yumurtası koydu altına.
<laughs> Ağza bak ağza.
Ağza bak.
Beş karış yemin ederim ya. Hadi bakalım.
Yok yürü.
Bu adam seviyor bu sporu ya. Semih teksin ya. Kuşumuz yok demeyin yani. Dönen kuşumuz yok diye ağlamayın. Gelin Semih'e.
Aynen.
Gelin Semih sevindirsin sizi.
Buyurun gelin. Herkese kapımız açık.
Arkadaşlar bu işlerin hakkı bu değil. Geleceksiniz, yerinde izleyeceksiniz. Videoda belli olmuyor kuşlar.
Gerçi burada usta var. Kadir Usta da onu kuş beğendiremeyiz burada biz.
Beğenmiyor. Götüne
O beğen.
Beğenmiyor arkadaşlar.
diyor ki sarak yaptı diyor.
Ona kuş beğendiremeyiz.
Yok tarak yaptı.
<laughs>
Tarak tarak.
Yok yan geldi, çamura battı falan.
Yok şey oldu.
Yok rüzgar ters.
He, gidiyorum ona.
Yok bu
Hadi bakalım.
Rüzgar terste. Benim kuşlarım aşağıya uçmaz.
Sağ uçar.
Ay.
Hop. Be yap be. Ey.
Bu hareketi güzeldi de kafa dışarıda yap.
Güzeldi. Kapatmadı ama.
Kafa dışarıda yap.
Şşt. Neyi?
Adama kara çile verdik dişi. Aşağıya aşağıya işlemeye koyuyorsunuz kuşu, beraber koydunuz.
Kaçırdı ya. Beraber koyduk ya.
İki gün sonra kuş yok.
Hadi bakayım Amokachi.
Vallahi helal olsun bu adama ya. Bundan hızlısı yok ya.
Sana bir şey değil mi?
Kuş kaçırmada hızlı yok.
Buna Ispartalılardan bir tane dişi vereyim.
Amokachi bu.
Yavruları yerlere düşer.
Rüzgar yukarı geldi mi geleceğim?
Düşer. Harbi çok iyi oynuyor bu kuş.
Konuyor mu?
Allah Allah.
Konmuyor.
O yer yapmış kendini oraya ya.
Ha.
Hadi şu amukaçıyı bir güzel bir alalım.
Nerede Amokachi? Hadi gel bakayım Panku. Gel.
Gel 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 gel.
Evet kuş geliyor. Bak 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 bak. Nereye döndü bu sefer Kadir abi?
Kadir abiye dönüyor.
Hoppa. Bir daha itele be. Gördün mü? Uyuyor uyuyor. Vallahi uyuyor be. Ya Kadir abi.
Ya bu beğenmiyor baksana.
Beğenmedin mi şimdi ya? Beğenmedin mi? Allah için bir söyle ya.
Olmadı.
Olmadı bir daha. Sarak, <laughs> sarak döndü.
Tekrar deneyim. Tekrar deneyim. <laughs>
Semih bu adama kuş beğendirmek biraz harbiden zor ya.
Abi ben veriyorum arabanın anahtarını, vermiyor Semih kardeşim.
Vermez. Adam şimdi hakkını veriyor. Ey yavrum benim, sinirden sopayı vurdu bak Kadir abinin yanına.
Senin, senin kuşlar gibi kedilerin ağzında mı geçsin?
<laughs>
Uğraşacağım onlarla, kedilerle.
Vay.
Koş kedi geldi Kadir.
Saç kalmadı kafamda.
Koş.
Aman bir şey, bir şeyi kaldırma. Yok kedi geldi. Yok fare geldi. Oo, oo onunla uğraşacağım.
Hadi geliyor. Hey.
Hayır. Uçacak, ağzı iki metre açık uçacak. Öyle yok.
Semih.
Abi karışık yapmıyorlar. Karışık yap. Kilosu altı lira.
Kilosu altı lira.
Abi.
Hadi geliyor.
Avrupa bu.
Avrupa iyi mi bu?
Aa Suat abi geldi.
Neyse kısa yaptı bu sefer arkadaşlar. Yakalayamadık.
Adam konuşuyor bak. Bak ağza bak.
Ağzı bak beş karış. Hala bana mısın demiyor. Tur üstüne tur bindiriyor Semih. Semih şu yumurta hikayesini bana anlatır mısın ya?
Dişinin mi?
Evet evet ya. Sana zahmet.
Ben işte o zamanlar ilk dolapçıya başlıyorum işte. Normalde ben kelebek kuşundan başka kuş beslemem.
Tamam.
Ya yıllardır biz kelebek besliyoruz da. İşte ben askerden geldiğimde o zaman iki tane Arap gördüm havada. Allah Allah dedim, bu kelebekler dedim. Nereden geldi böyle ya dedim. Böyle kelebek dönüşü ben dedim ilk defa dedim görüyorum. Acayip dedim dönüyorlar. Ondan sonra işte bizim Fırat'a dedim ki Fırat dedim bu kelebekler kimin ya dedim. Onlar dedi kelebek değil dedi.
Aha. Sen kelebek diye izliyorsun.
Ben kelebek diye biliyorum. Bilmiyorum ki dolapçı. Biz dolapçı bilmiyoruz bunları. Biz dönek deriz bunlara. Dönek diyorduk o zaman Arap.
Vay.
Arap vardı gerçi. Arap, düz Araplar vardı. Allah Allah. Tabii Fırat dedi bizim dedi arkadaşın gideriz yanına görürsün dedi. Ben de askerden yeni gelmiştim.
Vay vay vay.
Dedim beni getir dedim oraya göreyim kuşları.
Beni götür.
Bir gittim bir baktım aa dedim bunlar dolapçı değil bunlar dönek dedim.
<laughs> Bunlar dönek.
He. Ya dedi bunlar dolapçı oldu dedi. Ay dedim öyle olsun.
Dolapçın oldular.
Dedim bunlardan nereden bulabiliriz? Buradan buradan. Ondan sonra işte ben Kadir abi, sonra Kadir abiyle tanıştık.
Evet arkadaşlar, hikayenin baş rolü Kadir abi.
Evet tabii Kadir abiyle tanıştık. Kadir abi de o zaman on sene mi on bir sene mi ne beslemişti? Besliyordu. Bayağı eskide onlara kuşlar vardı.
Tamam.
Kadir abi işte yardımcı oldu bize. Aldık bayağı dolapçı. Uçurduk ettik. Ondan sonra Kadir abi biraz bize öğretti işi. Bunları sat, bunlar kalsın falan filan öyle öyle diye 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 diye. Sonra bir, ben bir takım şey buldum. Benim amcaoğlu yakalamış. Ahmet Bayram'ın mavi kaplanını yakalamış. İşte on, Oğuz Kaya'nın bir de dişisi vardı. Ali ile Oğuz Kaya ama bu Oğuz Kaya değil herhalde. O zaman Ali ile Oğuz Kaya yazıyordu dişi de. Ondan bu karaçili çıkardım. Onlardan. Bu karaçilerden hep ürettik işte. Bu bu yumurtayı da Kadir abi de bir tane şey vardı.
Yumurtayı nasıl çaldın yumurtayı?
Kırmızı çil dişi vardı. Aynı bunun renginde. Onun sadece göğsü çilliydi. Sonra kalanı beyazdı.
Tamam.
Dönek gibi dönüyordu aynı. Bir tane de babası vardı bunun. Kaplan erkek öldü o da şu an. O da aynı şekilde dönüyordu. Kadir abi dedi bunlardan dedi yavrular yumurtalar çıkarsa dedi bir tanesi senin bir tanesi dedi benim.
Heh.
İyi ben de abi dedim tamam. Yumurtalar çıktı. Bir tane bana verdi bir tane kendine bıraktı. Ben de bunu bakıcıların altına sürdüm bu dişiyi. Ondan sonra çıktı işte yavru. Büyüttüm onunki öldü.
Onu kötü.
<laughs> Onunki öldü.
<laughs> Kadir abi.
<laughs> Onun, onunki öldü. Benim, benimkisi beş senedir hala uçuyor.
Seninki büyüdü. Beş senedir uçuyor.
Bak şimdi gel. Gel abi. Ne yakalıyoruz bak şimdi. Semih kuşumuzu küt etmiş.
Tamam.
Gel.
Ben nereden lan ettim? Benim,
Aa.
Bak.
benim işim yok.
Bak şimdi. Kuşu gördüm abi.
Ya.
Dur.
Benim ne işim var?
Şşt.
Ama Fırat yeni kuşlar varmış ha adamın.
Aa.
Ben Fırat'ı.
Nerede? Neyi küt etmiş lan?
Nerede lan kuş?
Aha. Bunları at içeriye.
Kaykıl o yana biraz.
Semih kuş nerede?
Ha?
Kuş.
Ben bilmiyorum abi, ben burayı açmıyorum Fırat. Adam uçuruyor.
Sarı baskayı mı diyorsun? Bak orada güzel bir tane yavru var.
Yok ya, dolapçı.
Aa Semih bu baska on numara lan.
Ha yavru ya, yeni kuşlar almış.
Vallahi süper ya.
Yeni baskalar almış.
Şu dişi çok güzel bak. Dişi çıkacak yavru.
Allah Allah.
Gerçi sazlımış ama.
Benim amcaoğlum bunlar ya.
Sato'yu bir arasana Semih.
He?
Sato'yu bir arasana.
Numarası yok bende ya.
Numarası yok mu sende?
Yok.
Evet kapanışı yap. Semih Bey kapanış.
Öyle işte Fırat kümeste kuşunu arıyor da bulamıyor herhalde.
Bulam <laughs> Bulamıyorum.
<laughs> Tabii.
<laughs> Yalan oldu kesin.
<laughs> Yalan oldu.
Kuşu saklamışlar.
Uçurdu.
Kuşu saklamışlar mı?
Tabii. Ona sopayı vurmuşlardır burada Fırat, merak etme.
Eyvah eyvah.
Kuşu sakladınız mı oğlum?
Kaçırmıştır onu.
Kaçırmış mıdır?
Evet arkadaşlar bu da Semih'in kümesi. Şöyle bir boydan az ve öz.
Beni az da, bende az kuş var.
Şöyle gördüğünüz gibi
Bizim burada çalıştığımız bir, bir takım, iki takım kuş var çalıştığımız zaten.
iki takım kuş.
İki takımla hep iki takıma biz. Yani bunlar hep şu kuşlar benim amcamın oğlunun yan kümeste o korkuyor ölecek diye yakalamış, çok iyi dönüyor.
Yakalama. He.
Şu kaplanı, şu döş Arap'ı izleyerek almış. Normalde ben kelebek sokmam buraya.
Ya bunlara emaneten burada sen iyi bakıyorsun diye.
E, o da diyor e, ben kuşlarıma temiz bakıyorum diye. O da dedi kalsın dedi, sende dedi.
Evet arkadaşlar.
O yüzden. Normalde benim dönek dolapçı yani.
Dönek Dolapçıncı Semih'ten gururla sunarız. Devamı yakında. Kendinize iyi bakın.
Allah'ın izniyle bakalım maviyi seyredeceğiz. Yukarıda ötüyor bak, kanatları geldi. Onu da çekeceğiz.
Hadi bakalım. İnşallah onu da kaybetmez arkadaşlar.
İnşallah.
Devamını göreceğiz hep beraber inşallah. Hadi hoşça kalın.